Vardı ve şimdi bir başka canlı yayına devam ediyoruz. Yüzyıllardan bu yana erkek ustaların hakimiyetinde olan kuyum sektörüne kadın eli değiyor. Bu alanın önemli ustalarından olan Hıraç Arslanyan'ın verdiği eğitimler alan kadınlar mücevher ve takı üretim atölyesinde hem teorik hem de pratik yapabiliyor. Peki kursta hangi dersler veriliyor? 24 muhabiri Mustafa Ayar şimdi eğitim verilen atölyede canlı yayınla karşımızda. Mustafa merhaba, artık bu sektörde daha fazla kadın görmeye başlayacak mıyız bu atölyeler sayesinde?
Seda Selek, önümüzdeki günlerde daha fazla kadın eli kuyum sektörüne de değecek gibi gözüküyor. Zaten biliriz, kadın elinin değdiği sektörler renkleniyor. İşte kuyum sektörü de önümüzdeki günlerde renklenecek gibi. Tabii bu işleri öğretmek de, kadınlara öğretmek de, onları hem zanaatkar yapmak da yine bir ustanın işi. Kuyum sanatçısı, kuyumcu ustası, aynı zamanda sadekar Hıraç Aslanyan yanımızda. Hocam kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Öğrencilerinizle birlikte çalışıyorsunuz. Ne gibi eğitimler veriyorsunuz burada?
Biz burada sadekar kökenli, daha doğrusu mücevherat kökenli ve bununla paralel diğer dalları da kapsayan eğitimler veriyoruz. Mesela mücevherat üzerine, mesela daha modern takılar üzerine. Şu anda mesela şu sınıfta mum, wax dediğimiz mum tekniğiyle yapılan çalışmaları. Bunlardan başka tasarım, bu bilgisayarda da olabiliyor, illüstrasyon da olabiliyor. Vitrin kuyumculuğumuz var mesela. Perakende iş yeri açmak isteyenler veya orada tezgahtar olarak çalışmak isteyenlere 6-7 sınıfımız var farklı farklı. Kuyumculuk temelli eğitimler veriyoruz.
Bugüne kadar genellikle erkek ustalara alışkın kuyum sektörü ama nasıl kadınlar yetenekli mi bu konuda? Alacaklar mı işleri erkeklerin elinden?
Vallahi şunu paylaşayım ben sizle. 2007 yılında girdik biz bu eğitimlere. O sıralar iki dönem İstanbul Kuyumculuk Odası'nın yönetim kurulundaydım ve eğitim komisyonu başkanıydım. Etraf tarafta kurslar görüyorduk, kurslar duyuyorduk ama bunun en iyi şekilde İstanbul Kuyumculuk Odası'nın yapabileceğini düşündük ve bir Kapalıçarşı ekolü, İstanbul ekolü diye bir kuyumculuk akımı vardır tarihte. Onu yansıtalım diye yola çıktık. Biz hanım erkek diye düşünmüyorduk aslında. Hala da ayırmıyoruz hanım erkek vesaire bu konuda. Ama erkek egemen bir sektör veya erkek egemen bir sanat. Ama baktık zaman içerisinde hanımlar vallahi her şeyi başardıkları gibi, burada riyakarlık olarak addedilmesin, sanılmasın. Bunda da bir hayli başarılı oldular. Çünkü zaten kendilerindeki mevcut estetik, kendilerindeki mevcut o naiflik sanata yansıyor, ellerine yansıyor. Dolayısıyla başarılı oldular.
Hıraç Ustam, hemen tabii kursiyerlere de mikrofonu uzatalım. Tabii onlar da çalışmaya devam ediyorlar. Merhabalar. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz şu an?
Şimdi mumda yüzük çalışması yapıyorum. Bu bittikten sonra döküme vereceğiz. Gümüş ya da altın şeklinde çıkacak.
Ne kadardır eğitim aldınız?
Ben Mahrec Sanatevi'nde 1,5 sene önce başladım. 1,5 senedir metalle başladım. Onun sertifikasını aldım. Şimdi mum eğitimini alıyorum. Çok keyifli.
Ben iyi ki başlamışım diyorum ve hanımlara da kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok rahatlatıcı, üretken bir iş ve hakikaten çevremdeki bütün arkadaşlarıma da söylüyorum.
Kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz. Hemen bir kursiyere daha gidelim. Kolay gelsin size de. Siz neler yapıyorsunuz?
Ben şu an döktürdüğüm gümüş ürünlerimi 800 derecelik fırında sıcak mine yapıyorum. Birazdan çıkaracağım zaten, göreceksiniz.
Ne kadar peki ne kadardır eğitim alıyorsunuz?
Benim 2 senem doldu Mahrec Sanatevi'ne başlayalı. Ben her şekilde çizim, metal, mum hepsini aldım. Ve şu an kendi işimi yapmaya başladım zaten. Onun üstüne çalışıyorum. Yani çok keyifli.
Şu an ne işlem yapıyorsunuz? Onu isterseniz biraz göstererek anlatırsanız bize.
Gördüğünüz bunlar cam tozundan üretilir. Mine diyoruz. Sıcak mine. 800 derecelik fırında bunları koyup pişiriyoruz. Ondan sonra bu şekilde fırından çıkıyorlar ve daha sonra temizleyip cilalanıp müşterilerime sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz tabii ki bir yandan. Hemen isterseniz bir hocamız daha var. Ona da gidelim. O ne gibi işlemler yapıyor bize göstersin. Hocam şu an ne işlem yapıyorsunuz? Onu bize anlatır mısınız?
Şimdi mum modelleme yapıyoruz biz. Tasarladığımız bir yüzüğün kalıbını çıkarıyoruz. Daha sonra işte gümüş olarak dökmeyi planladık bu. Ebru Hanım'ın işidir. Gümüş olarak dökeceğiz ve daha sonra üzerine taş gelecek. Bazı yerleri siyah ya da farklı renkte olacak. Böyle bitireceğiz bu işi de.
Ne kadar da yetişiyor bir öğrenci? Ne zaman üretmeye başlıyor? Kaç aylık bir eğitimden sonra?
Normalde 6 aylık bir eğitim sonrasında ürün üretmeye başlıyor öğrenciler. Kendi ürünlerini çıkarmaya başlıyorlar. Bir seneye yakın bir süre sonrasında da kendi tasarımlarını üretmeye başlıyorlar. 1,5 yıl sonrasında da artık tasarımcı kimliklerini kazanmış oluyorlar.
Daha çok erkek hegemonyasındaki bir sektördeki nasıl yetenekli mi öğrencileriniz? Kadınlar da bu işi erkeklerin elinden alacak gibi mi?
Öyleydi önceden ama artık kursiyer sayımıza baktığımız zaman genellikle kadın ağırlıklı ve kadınlar bu işte gerçekten estetik başka bir gözleri var ve çok daha yetenekliler. Bakalım. <laughs>
Peki daha çok kendilerini mi takı yapıyor öğrencileriniz yoksa satmak üzere mi yapıyorlar?
Önceleri hem kendilerini yapıyorlar, sonra hediye yapıyorlar ama hani daha sonra ne yapacağız biz bu işi iş gibi yapmak istiyoruz dedikleri zaman artık satmaya başlıyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Gördüğünüz gibi tabii kadınlar hummalı bir çalışmanın içinde takı ve mücevher üretiyorlar. Bir anlamda bu işi öğreniyorlar. Bir zanaat öğreniyorlar. Söylediğimiz gibi atölyedeydik. Onların bu çalışmalarına ayna tutmaya çalıştık. Şimdilik aktarabileceklerimiz bunlar Seda Selek.
Kadınlar altını ilmek ilmek işliyor. Bakalım kadınlar kuyumculuk sektörüne neler katacak. Teşekkür ediyoruz Mustafa'ya ve böylece moderatörün bize ayrılan bölüm.